Merhaba arkadaşlar. Bu bizim perdesize çevirdiğimiz klasik gitarımız. Sıfırlı gitar. Şimdi arkadaşlar önemli bir işlem göstereceğim. Şimdi bu parlak klavyelerin arkasının parlak olması belki görüntü açısından iyi oluyor. Fakat e, çalım açısından mat olması sürtünmeyi azalttığı için, daha iyi kayganlaştırdığı için. Şimdi biz bu şeyde de e, kaydırmalı perdesi çok çaldığımız için daha rahat çalınması amacıyla çok basit bir işlem. Bunu kendi elektro gitarlarınızda da hissedersiniz. Eliniz parlak cilaya yapışır. Şimdi insanlar parlak yüzeylerin daha pürüzsüz olduğuna inanır ama durum öyle değil. Hatta pürüzlü olmak bir yerde sürtünmeyi azaltıyor. Çünkü yüzey alanını temas ettiğiniz noktaları azaltıyor. Bunu matlaştırarak arkadaşlar dört yüzlük bir zımparayla çalım rahatlığı sağlayacağız. Gördüğünüz gibi çok basit bir işlem ama bunu kendi elektro gitarlarınıza özellikle uygulayabilirsiniz. Çok çalımınızda çok fark yaratır. Cilayı tam sıyırmadan arkadaşlar sadece yüzünü matlaştırıyorum. Bakın şurasının şey olmasına gerek yok. Sadece bu çalım için yaptığım ve e, çok sizin de yapabileceğiniz ucuza mal olan bir modifiyedir. Bazı gitarların kendisi e, böyledir. Shred gitarlar özellikle böyledir. Cilayı tam inmeden arkadaşlar böyle parlaklığını sadece alıyorum. Lütfen yüz, iki yüz yirmi, üç yüz altmış gibi zımparalar kullanmayın. Cilayı kaldırırsınız arkadaşlar. Evet, bu işlemimiz böyle. Bu kadar. Şimdi ondan sonra şuraya nota yerlerini belirten işaretleri koyacağım. Hem burada oluşan bazı şeyleri temizlemiş oluyoruz. Hem de arkadaşlar çalım rahatlığı. Ha, estetik nedenlerle yaptırmak istemeyen olabilir. Ama ben bunu çalım için öneriyorum arkadaşlar. Benim bütün gitarlarımın klavyeleri böyledir. Şuradaki bakın çapaklarda ufak tefek oluşan Yüzeyin mat olması daha az çiziksiz görünmesini sağlıyor yani. Ben mesela ürettiğim enstrümanlarda mat üretme taraftarıyım. Çünkü özellikle siyah renk seven arkadaşlar siyah çok şey topluyor. Efendime söyleyeyim, pislik topluyor. O el parmak izi inanılmaz kalıyor. Yani o hayalindeki siyah gitar olmuyor arkadaşlar. Şöyle şu an daha pürüzsüz bir yapı elde etmek amacım. Teflon tavalara da bakarsanız sürtünmesi az ve mattırlar. Tamamen bu mantık. Teflon tavalara baktığınızda arkadaşlar küçük küçük böyle iğnecikler görürsünüz. Bu iğneciklere temas ettiği için maddeler, o maddeler tavaya yapışmazlar. Çelik tavanın yüzeyi düz olduğu için tavaya yapışırlar. Bu çalım rahatlatmak için çok ucuza, <laughs> bedava ya sayılabilecek bir modifiye. Yani bağlamada arkadaşlar bile faydası oluyor ki bağlamanın perdeleri yani var gerçi. Ama ben bağlamada bile mat seviyorum. Şimdi arkadaşlar şu buralara nota yerlerini çizip yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi işlemimiz. Şura şu şöyle kağıt bant yapmanızda fayda var. Yoksa belli bir çizgi halinde olmaz işlem. Dağınık olur. Kağıt mantının da üstüne de çok gitmeyin. Onu da zedeleyebilirsiniz. Ve belli bir yönde yapın böyle arkadaşlar ki bir doku oluştursun. Gördüğünüz gibi doku.
Ha, sıfırdan gitar yaparken arkadaşlar tabi mat vernik atılabilir veya polyester parlatmamaya sokulabilir. Ben pol-, döküm polyester cila kullanıyorum. Şimdi şöyle bir silelim bunu. Tozları bir gitsin. Bu kurudu mu arkadaşlar geri mat halini alacak. Ben şimdi oradan çıkan tozları alıyorum. Şimdi arkadaşlar bura nota yerlerini belirleyip oralara çentik çekip gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi bu kurumaya başlayınca arkadaşlar bakın mat halini geri alacak. Bantlarımızı sökeceğiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu uygulamanızı öneririm. Gayet kolay bir modifiyedir.